Herkese yep Herkese yepyeni bir merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle My Little Pony oyunu oynayacağız.
Oynayacağız. Ve size bir yerler gezdireceğiz. Ama ilk önce şunları bir toplayalım.
Hmm. Ha, kendileri gidiyor zaten. Evet.
Hadi şimdi biz öbür yerlerimizi gezdirelim. Bugünlük videomuzda o yerleri gezdireceğiz.
Ve e, olan şeyleri. Aa.
Hadi.
Aa. Bir sürü şey var. Daha var mıydı?
Tamam hadi İkra.
Ha, bitti.
Şimdi e, bakalım.
Ee, nereye gidelim?
İlk önce Canterlot'a gidelim.
Ee, yok. Sweet Apple Cross. Cross.
Evet tamam.
Sweet Apple Cross.
Ben şu anlık gelişme diyelim.
Kaç levelim ne kadar şey olmuş ya.
kırk üç.
kırk üç levelim, param ne kadar?
Ay sıkıntılı.
Normal. Ay. Altı görev. Hmm. Cevherimi harcıyorum çünkü çok gerek oluyor arkadaşlar. Şimdi Canterlot'a. Şşş, sessiz.
Canterlot mucize bir görünüş var.
Siz şeyi görün bir. Değil mi?
Evet. Yani Crystal Empire dedi.
Ya niye söyledin?
Sunset Shimmer. Arkadaşlar bu arada Sunset Shimmer'la bir tane oyun oynayalım.
Hmm. Yok, oynamıyorum. Şimdi For Evil Free, Evil Free ormanı galiba burası. Evil Free.
Evet çok karanlık.
Ya burada hiçbir şey yok ki.
Korkutucu.
Öylesine gezdiriyorum ben.
Evet. Bakın gördüğünüz gibi karanlık bölgeler, korkutucu böcekler.
Hiç korkutucu değil. Şimdi de Crystal Empire'e gidiyoruz. Üç görev var. Hepsi de harika. Kolay görev.
İkra başka şarkı anlatabilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bu arada ben Canterlot, e, Crystal Empire gezdireceğim. Şöyle bakarsınız. Pek bir şey yok tabi.
Ve arkadaşlar bu video artık bitmiştir çünkü bu videoya el koymuşum ben Yusuf.
Evet. <laughs>
Yusuf. Şimdi bu video, bu oyunu sakın hiç oynamayın çünkü lanet olsun bir pislik bir oyun.
Ya.
Ben şey, pardon benim adım üstünde Ce Celalettin Subyan.
Hayır. <laughs>
Benim adım Celalettin
Ya videoyu
Yalancı.
Subyan.
mahvettin ya.
Zaten internet çeklemeyeceğim.
Ya bu iğrenç, bu iğrenç oyun. Size hiç tavsiye etmiyorum bu oyunu oynamayı.
Hayır.
Hadi görüşürüz.
Ya.